Dediğim gibi eşyaları yerleştirme vlogdayız. Ah, ah, donuyorum, donuyorum. Bibi, bibi donuyorum. <laughs> Neyse hadi. A, a, a. Mutfaktan başlayalım. Baby kollar. Baby kol. Bak. Gu gu gushimamita. Squid Game'in 3. sezonu izlediniz mi? Ama İngilizce video çekeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi gelecek şey miydi? Siz görmüyor olabilirsiniz. Şarjım 10 seviyeden az diyorum. Neyse. Çatal koyduk. Kaşık. Kaşık. Gu gu gushimimita. Ya. Kafayı yiyeceğim ya. Abi basıyorum gelmiyor. Ya bunu böyle koyalım. O çay kaşığı, bu kaşık. Arkadaşlar bu çikolata bıçağı, o da normal bıçak. Yani haberiniz olsun. Abi niye gelmiyor bu? Gu gu gu. Abi. Böyle bunu böyle koyalım. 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 Adana'ya koyalım. Bunu böyle. Ana, bunu buraya koyalım. Hani İngiltere. Ana! Ana! <laughs> Heh, neyse. Tabakları koyalım. Bir. Allah cezanı versin. Gelsin oğlum. 3, 3, 4. Allah, ben bunu mu aldım kız? Neyse ben bunları alayım, onu alırım. Allah cezanızı versin oğlum. Altı üstü bir şey yaptık. Burnumuzdan getirdiniz. Ben iki tane alıyorum.
Bundan da 2 tane alıyorum. Bundan da 2 tane alıyorum. Ve böyle. Bu su bardağından 4 tane. 2, 3, 4. He böyle koyalım. He böyle. He böyle. Başka ne koyalım? Ha, bu küçük kaselerden. 1, 2, 3, 4. Böyle, bunu da böyle koyalım. Böyle. He böyle. Ah, hadi. Hadi lan. Çıksana oğlum. Çıksana oğlum. Neyse. Boş verin. Boş verin siz. Boş verin işte. Boş verin ya. Bunu da koyalım böyle yine. Hiçbir şey olmamış, tamam mı? Anneciğim. Tamam anneciğim. <laughs> Gu gu guşimi mita. Şimdi evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, bır bır patapim oluyor. Bır bır patapim balerina cappuccino. Bır bır. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hiçbir şey kalmadı. Yemeklere geçelim diyorum. Sütümüzden alalım. Ve çayımızı da alalım. Alalım. Çayımızı böyle buraya koyalım. Sütümüzü de dolaba koy. <laughs> Neyse, açılmıyor doğru. Demesi kolay. Ama dememesi kolay. Normal kahve mi Türk kahvesi mi? Normal kahve tabii. Çikolata çocuklar çok seviyor. Bu ekmekten de alalım. Bundan da alalım.
Ha! Altıma sıçıyordum ama. Dın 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 dın. Bu Ece'nin koyduğum ismi Hasan koymuştum hatta. Arkadaşlar bu Türk kahvesi. Ben hem Türk kahvesi hem uyku ilacı koydum onun ismine. Bir tane de bundan koyalım. Ben gevrek görmedim. Tamam, şimdi koyalım. Şimdi buraya koyuyorum. Etlerin yeri zaten burası, biliyorum. Türk kahvesini buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Uf, oğlum bunu nereye koyayım ben? Dora'nın buraya. Ay, Dora nereden çıkıyor? Ben çok film izliyorum gerçekten. Ece ve Hasan. Allah belanızı versin oğlum. Tamam, hemen hallediyoruz şunu. Ekmeği nereye koyayım oğlum? Bunu buraya. Bunu da buraya. Bu tarafta bitti, sıra bu taraf. Yerleştirme. Ya, <laughs> yerleştirme bitti. Arkadaşlar şarjım yok. O yüzden bir dahakine de Etiler tasarlayacağım. Tamam mı? Evet, abone olup like atmayı unutmayın yine. Ve görüşürüz. Bye bye. Ay bekle, bekle kapatayım. Bye bye. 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 Bye bye.